İl Milli Eğitim Müdürü Murat Yiğit konuyla ilgili yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. İsmetpaşa Ortaokulu'nun 1019 öğrencisi olup ikili eğitim yapmaktadır. Okulda 16 derslik bulunmaktadır. Ayrıca mevcut okul bahçesi küçük olup öğrenciler için gerekli olan oyun ve spor alanları ihtiyacını karşılamamaktadır. İsmetpaşa Ortaokulu mevcut binası deprem yönünden güçlendirilmesi gereken bir binadır. Okul arsası 1325 metrekare olup okulun normal öğretime geçebilmesi ve öğrencilerin ihtiyacı olan sosyal alanların oluşturulabilmesi için yeterli değildir. İsmetpaşa Ortaokulu'nun yerine yeni okul binası yapılamayacağından imar durum değişikliği yapılmış ve ticari alana dönüştürülmüştür. Okul yerinin satışından elde edilecek gelirle yeni okulun yapımına Darıcı Mahallesi'ndeki otogar yanında bulunan 10.000 metrekare arsa üzerinde başlanacaktır. İsmetpaşa Ortaokulu'nun yakın çevresinde okul yapımı için uygun arsa bulunmadığından yeni okul yapımının tamamlanmasıyla birlikte okul mevcut binasına 1100 metre uzaklıkta bulunan Adnan Menderes Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne taşınacak olup yeni yapılacak olan okulda Adnan Menderes Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne tahsis edilecektir. İsmetpaşa Ortaokulu bu süreçte geçici olarak Atatürk Ortaokulu TOBB İlkokulu bahçesinde bulunan ve yakın zamanda güçlendirilmesi ve tadilatı yapılan ve şu an boş olarak duran ek binaya taşınacaktır. Planlanan bu çalışmaların yapılması ile birlikte Düzce'de ikili eğitim sorunu ortadan kalkacaktır.